Merhaba arkadaşlar. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere Fen Bilimleri Laboratuvar Uygulamaları dersinden canlılar ve yaşam konusunun bir bitkinin yaşam döngüsüne ait gözlem sonuçlarını sunar kazanımını anlatacağız. Biz bitki olarak kazanımımızı anlatırken bitki olarak nohut, fasulye ve mercimeği ele alacağız. Normalde tek bitkiyi ele almamız yeterli olacakken biz etkinliğimiz daha da renkli olsun, etkinliğimize renk katsın diyerek 3 tane bitkiyi ele alıp bitkilerimizin gün gün yaşam döngüsünü sizlerle gözlemleyeceğiz. Evet, şimdi etkinliğimize geçecek olursak önce pamuğumuzu kabımıza güzelce yerleştiriyoruz. Sonra pamuğumuzu ıslatacağız. Evet, pamuğumuzu iyice ıslattık. Şimdi ise fasulyemizi ıslatmış olan pamuğumuzun üzerine yerleştiriyoruz. Evet, şimdi ise bitkilerimizin gördüğünüz gibi bitkilerimizi yerleştirdik. Bitkilerimizin üzerine pamukla kapatacağız. Şimdi ise tekrar pamuğumuzu ıslatacağız. Evet. Pamuğumuzu ıslattık. Artık bitkilerimizin yaşam döngüsünü gün gün sizlerle beraber gözlemleyeceğiz. Ve gözlem sonucunu ise kaydedeceğiz. Evet. Bitkilerimiz Bitkimizin gözlem sonucunu gün gün defterimize kaydedeceğiz. Gözlem sonuçlarını birinci gün, ikinci gün şeklinde kaydedeceğiz bu şekilde. Merhaba arkadaşlar. Bugün deneyimizin ikinci günü. Bitkilerimizin yaşam döngüsüne ait gözlem sonuçlarını sizlerle beraber izleyelim. Evet, gördüğünüz gibi bugün ikinci gün fasulyelerimiz, mercimeklerimiz, nohutlarımız. Az da sulayalım bunları. Arkadaşlar, bugün etkinliğimizin üçüncü günü. Bitkilerimizin yaşam döngüsüne bakacak olursak, gördüğünüz gibi bitkilerimiz fasulye, mercimek, nohut kısmen çoğunluk filizlenmiş. Yaşam döngü sonuçlarını ise defterimize kaydedeceğiz. Arkadaşlar, bugün etkinliğimizin dördüncü günü. Şimdi bitkilerimizin yaşam döngüsüne bakacak olursak dördüncü gün. Evet, bakıyoruz. Gördüğünüz gibi fasulyelerimizin hemen hemen hepsi filizlenmiş. Mercimeklerimizin de hemen hemen hepsi filizlenmiş. Nohutlarımızın bir kısmı daha hala filizlenmeyenler var. Evet, bu şekilde dördüncü gün gözlem sonuçları bu kadar. Az da su verelim bunlara. Islatmış bulduk. Biraz kurumuş. Evet, bu kadar. Arkadaşlar, bugün etkinliğimizin 5. günü. Gördüğünüz gibi bitkilerimiz filizlenmekte. Şimdi bugün ise biz besinlerimizi farklı kaplarda gözlemlemeyi düşünüyoruz. Bundan dolayı bitkilerimizi farklı farklı ayrı ayrı kaplara geçireceğiz. Burada pamukları yerleştirdik altlarına. Buradaki pamuk toprak görevini görmektedir. Çünkü pamuklar toprakta yetiştiği için toprak görevini görmektedir. Evet, şimdi ise tek tek bunları farklı kaplara geçirelim şöyle.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi besinlerimizi, bitkilerimizi ayrı ayrı kaplara yerleştirdik. Nohutlarımızı, mercimeklerimizi, fasulyelerimizi böyle ayrı ayrı kaplara yerleştirdik. Bundan sonra bu kaplar üzerinden gözlem yapacağız. Nohutlarımızı, mercimeklerimizi, fasulyelerimizi gördüğünüz gibi kaplara geçirdik. Üzerlerinde pamukla kapattık hafifçe, çünkü burada pamuk toprak görevini görecek. Şimdi ise hafifçe bunları sulayacağız. Artık bu kaplar üzerinden devam edeceğiz gözlemlerimizi. Bugün ise etkinliğimizin 6. günü. Bitkilerimizin yaşam döngüsüne bakacak olursak gördüğünüz gibi fasulyelerimiz, mercimeklerimiz, nohutlarımız bu şekilde yaşam döngüsünü defterimize kaydedeceğiz. Bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün etkinliğimizin 7. günü, yani tam bugün bir hafta oluyor. Gördüğünüz gibi bitkilerimizin yaşam döngüsüne bakacak olursak fasulyelerimiz nohutlar ve mercimeklere nazaran bayağı bir hızlı gelişim göstermekte. Bir haftada bu kadar gelişim gösterdi. Sonra mercimeklerimiz, sonra da nohutlarımız. Bu şekilde arkadaşlar bitkilerimizin yaşam döngüsünü bu şekilde gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bugün etkinliğimizin 8. günü. 8. gün gördüğünüz gibi bitkilerimize bakacak olursak hep beraber bitkilerimizin yaşam döngüsünü bugün 8. gün gözlemliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi fasulyelerimiz bayağı bir ilerlemiş. Bir karışı geçmekte fasulyelerimizin boyları. Bu da mercimeklerimiz de 4 parmağı geçmiş vaziyette. Nohutlarımız bu da. Nohutlarımız biraz geriye kalmış ama bunlar da ilerleme kaydetmek durumunda. Evet. Yaşam döngüsü bu kadar arkadaşlar 8. gün. Arkadaşlar bugün etkinliğimizin 9. günü. Gördüğünüz gibi bitkilerimizin yaşam döngüsüne bakacak olursak fasulyelerimiz aldı başlarını gidiyor. Dün bir karış gibiydi. Bugün 1,5 karış şeklinde bayağı bir uzamışlar. Herkese mercimeklerimiz fasulyeyi takip ediyor. Nohutlarımız yine aynı şekilde mercimeği fasulyeyi takip ediyor. Adeta bitkilerimizin arasında bir yarış var. Gün günden aralarında bir rekabet ve yarışla büyümekteler. Evet, bu şekilde bunları az da bir su vermek istersek şöyle bir bitkilerimizi sulayacağız.
Evet, bitkilerimizin yaşam döngüsünü kaydedeceğiz. Bugün 9. gün. Bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün etkinliğimizin 10. günü. 10. gün bitkilerimizin yaşam döngüsüne hep beraber bakacak olursak işte bu şekilde nohutlarımız yaklaşık bu 10. gün itibariyle 5-10 santim arası bir büyüyüş göstermekte, büyümekte. Mercimeklerimiz de hakeza 10-15 santim arası büyümekte. Fasulyelerimiz biraz daha büyümüş. Yaklaşık 30-35 santim arası büyümekte. Arkadaşlar 10. gün itibariyle bitkilerimizin yaşam döngüsü bu şekildedir. Arkadaşlar bugün etkinliğimizin 11. günü. 11. gün bitkilerimizin yaşam döngüsüne bakacak olursak bitkilerimiz gün gün büyümekte. Fark ettiyseniz 11. gün itibariyle nohutlarımız mercimeklerimizi geçmiş bir vaziyette boy olarak. Hakeza fasulyelerimiz gün günden ilerlemekte. 11. gün bitkilerimizin yaşam döngüsü arkadaşlar bu şekildedir. Bugün ise etkinliğimizin 12. günü. 12. gün bitkilerimizin yaşam döngüsüne bakacak olursak bu şekilde fasulyelerimiz, mercimeklerimiz, nohutlarımız adeta 12. gün itibariyle yani 15-16 santim büyümüş. Evet arkadaşlar, bu şekilde 12. gün. Bugün ise etkinliğimizin 13. günü. 13. gün bitkilerimizin yaşam döngüsüne bakacak olursak bu şekilde nohutlarımız, mercimeklerimiz ve fasulyelerimiz. Bu kadar arkadaşlar 13. gün. Merhaba arkadaşlar. Bugün etkinliğimizin 14. günü ve son günü. Son gün bitkilerimizin yaşam döngüsüne tekrar bakacak olursak mercimeklerimiz 14 gün sonucunda yaklaşık 15 santim büyümekte. Nohutlarımız ise 14 günün sonucunda 25 santim büyümekte. Fasulyelerimiz ise 14 günün sonucunda arkadaşlar 40 santim büyümekte. Bu şekilde bitkilerimizin yaşam döngüsünü 14 gün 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 defterimize kaydettik. Yaşam döngü sonuçlarını birinci günden başlayarak ta 8 14 gün, bugün de son günümüz. Bu şekilde arkadaşlar bitkilerimizin yaşam döngüsünü sizlerle beraber gözlemledik. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.